Fotoğraf çeksek.
Video çekiyorum. Enişte hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Maraş'tan ilk misafirlerimiz.
Evet ya.
Teyzem hoş geldin.
Aklıma hiç gelmezdi.
Afiyet olsun.
<laughs> Hoş geldiniz, sefa getirdiniz valla.
Elhamdülillah.
Çayın suyu azalmıştı, doldurayım da getireyim de.
Aa, ya. He getir aynen, bu kaynadı.
Onda suyu azaldığını bilseydim diyor.
Daha da kötü bu sene hiçbir yerde yok.
Hoca ben daha her yıl dışarıda yatıyorduk ben biliyorum.
Bu sene Yozgat bile sıcak teyze.
He.
Çay vereyim mi?
Ben daha doğru düzgün dışarıda yatmadım.
Bu temiz, yeni.
Klimanın altında yatıyorum.
Mutfakta çilekli de var.
Dışarıda yatma zaten işte.
Çilekli seversen.
Toz, asbest.
Niye?
Çok kötü, çok kötü. Yani dışarıda tozu toprağım hemen içeride yatıyorum.
Hasta eder yani.
Sınavdan sonra şey <laughs> ister tavuğuna verir, ister kendi yer, ister komşusunda ihtiyacı olan vardır ama lütfen çöpe da kalıyor.
Orada üniversiteye gidiyor. Evet.
Getiriyorum, ediyorum.
Gerçi teyzem çekmiyor ki.
Bazen yapıyorum, bazen ediyorum.
Aşçı var değil mi? Yemek yapan aşçı var.
Ha?
İlyas!
Aşçı yok, şirketten geliyor.
Ha. Şey, catering yani şey yapıyorlar.
İlyas nerede? El salla.
Şey, iş yerinin adı Cacır Tayfun.
Aynen.
İyi. Memnunsun, çalışmak güzel.
Güzel güzel.
Düştü.
Yatıyor.
Bakayım. Aa, dişi düşmüş ya.
Yok, düşüyor gibi olmuş.
Düşmüş düşmüş, diş yok.
Bana mı öyle geldi?
Aç diş. Ha yok.
Yok ya, öne doğru eğilmiş.
He. İyice kaymış, düşecek. Ana.
Ben de yok gibi gördüm de araya <laughs> böyle.
Bilge.
Bakayım gel bakayım. Kestirek.
O kadar inat yaramaz ki.
Rapunzel mi olacak? Abo.
Babasının tosunu.
Aslan oğlum benim.
Çok uzamış ya, büyümüş. Ortaokul oldu. Hangi okula gidecek? Yavuz Selim değil mi?
<laughs> O başörtüsü nereden çıktı ya?
Bana dedi başörtü tak, yazma tak dedi. Başörtü taktım kafasına.
Başörtüsü nereden çıktı yavrum? Misafirlerimiz geldiler, hızlı gidiyorlar. Enişte çok ayıp ettin yani.
Yok yok ya. Canın sağ olsun.
Sağlam ayıp ettin.
Allah razı olsun.
Aha acayip.
Ha acayip mi?
Apart.
Hadi yolunuz açık olsun, güle güle.
Allah razı olsun hocam, her şey için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Geldiniz. Şenlendirdiniz evimizi.
Sizi de bekleriz hadi.
İnşallah.
İnşallah teyze.
Biz sizi 15 tatilde alak en iyisi.
Tamam.
Anca 15 tatil yok.
Evet.
Hadi güle güle.
Bir de ayak.
Dur dur. Ha gittiler.
Baba yüzüğü be.
Ne?
Yüzük.
Yüzük senin olsun mu?
Senin olsun baba.
<laughs>
Şurada kelebekti.
Kebelek?
Kelebekti.
Lale.
Nerede kelebeği?
Lale lale, sadece lale. Bak gösterelim kameraya. Şu yüzüğün yanında şöyle bir lale var. Üçlü lale.
Oo.
Oo.
Kelebek gibi aynı.
Babanın gittiğini almamıştı.
Bugün 13 Temmuz 00:47.
47.
Çok güzel bir misafirimiz vardı değil mi? Kimler geldi bize?
Evet. İyi yat.
İyi yaz.
İyi yatın ablası.
<laughs> Teyze ne getirmiş bize biliyor musun?
Biliyor.
Ne getirmiş?
Şeyden getirdi.
Ne?
Altın getirmiş.
Altın.
Ya ev görme hediyesi altın getirmiş. Keselerine bereket. Çok teşekkür ederiz onlara.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Duruyor, ona bakacağım.
Hangi tablo?
Murat abinin tablosu.
Bugün günlerden sen iyi ki doğdun. Sana da herkes hediye alıyor.
Bilge ablam ne aldı acaba?
Kimler hediye aldı? Söyle bakalım sana. İlk başta kim hediye aldı?
Nuri ablam harçlık verdi.
Ben hediye aldım önce ben. Nuriye ablan harçlık verdi, deden harçlık verdi, dayın sana elbise aldı. Ondan sonra Ubide Hoca, Melek abla ne yaptın? Sana ne gönderdi? Kedi gönderdi.
Yumuşacık.
Asiye teyzen ablana sana hediye gönderdi. Bebek aldı.
Burcu abla.
Sonra Merve teyzen, Yakup amcan sana elbise almış, ablana da elbise almış. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Değil mi?
Evet. Bir şey de vardı. Bilge ablamın bileti ne acaba?
Bilmem. Hangi dayı gidiyor?
Ahmet dayı.
Dayımın çikolatasını da verseydik diyor teyze yollamış ya.
Ha.
Diyorum dayıngile uğrayamayız.
He.
Baba gerçekten.
Gerçek dayı, orijinal dayı.
Çikolata nerede mi yollamış?
He.
Gerçek dayılar. Ha?
Çikolata da mı yollamış?
Mümin dayıya hacca hoş geldine gidiyoruz.
Ablam çikolata yollamış, sizin hakkınızda babama verdim, köye götürdü.
Ne yaptınız arka koltuk ahalisi? Nasılsınız? Hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor.
Hı. Dede biz oraya sığmak mı ne yaparız diyor, sen önü.
<laughs>
Totoş.
Bilge?
Ama bu ninesini çok özlemiş.
He, çok özledi canım.
Bilge'nin sesi çıkmıyor, uykusu geldi.
Nenesi de iyi tatil yaptı.
He, biri gittik gene. Ayvalık tarafına gitmeyek dedik ama yok ben sizi Ayvalık orada dur İzmir'e götüreceğim.
Bismillah.
Bir gün de İzmir'de kalsaydınız ya.
Her tarafa gittiniz ha. Güzel olmuş.
Onu buradan almış herhalde.
He?
Onu buradan almışlar.
Vallahi bilmiyorum, çok güzelmiş.
Bilmiyorum buradan aldım vardı götürdüm.
Baba.
Urfa'dan mı Antep'ten mi aldım?
Baba.
<laughs>
Sıkılıyorum ya içimden böyle sabır bir sabır iki sabır üç diye.
Sorgundan aldılar ya.
Onu annem bize demedi ki.
Niye kınıyor? Ha balkona çık da bak hadi.
Önüne görüyor diye utanıyor herhalde.
Ne olmuş?
Hoş geldin.
İyi. Hacı dayı verdi, ikinci hacı dayı geldi.
Nasılsın?
Aha.
Hoş bulduk. Allah tekrar nasip etsin.
Allah size de nasip etsin. Hacı inşallah.
Amin, amin. İnşallah.
Ne bileyim hocam.
<laughs>
İyi bacım, Allah kabul etsin inşallah.
En sonunda kardeşine kavuştu bacısı.
Ya.
He.
Hoş geldin.
Allah. Bize de nasip etsin değil.
Amin amin inşallah. Bir de en genç, en erken zamanda.
İnşallah geç zamanda değil mi?
En genç zamanda. Yaş olarak genç olarak.
İnşallah.
Yani 9 sene önce Umre'deydi. Şimdikiyle diyor dağlar kadar fark var diyor. Şimdi yürüyemiyorum diyor ya. O zaman hiç yorulmuyordum diyor.
Hadi ya. Rabbim.
İnşallah. Hadi geç. Geç ayakkabılarını.
Güzel miymiş?
Çok güzel.
Bismillah. Teşekkür et yengeye.
Çok, çok iyi.
Çok iyi diyoruz.
Çok büyük bu ama.
Baba. Evet.
Neyse elimde şöyle çekeyim.
Güzelmiş.
Ay Kübra.
Abla bu biraz büyüktürse böyle çok ablamla ne oldu atmıyor.
Hadi gidelim. O dolapta iyice Kasımpaşa belası girene.
Her şeyde evet diyeceğim.
Ya niye atıyorsun? Ben atayım.
Yarın köye gidek mi yarın?
Orada atmıyor ama ben oynamak istiyorum.
Evet.
Sen biraz izle öğren.
Aman öldürüyor.
Oturuşa bak hele oturuşa. İlyas.
İbi'yi izliyoruz. İbi'yi izliyoruz.
Merhaba enişte.
Merhaba hocam.
Nasıl gidiyor İbi ile?
İbi'yi izliyoruz şu an.
İbi iyidir ya.
Çocuklarla çok mutluyuz. Allah.
Allah'ım daim et. Beğenmedin mi? Niye? Güzeldir lan incir uyutması.
İçinde kırıntılar var.
Sen. Kırıntı dediğin incir zaten. Safiye yengen yapsaydı da bir yeseydin. O inan o daha güzel yapıyor.
Hiç yapmadı ki. Yaptı da siz yemediniz.
Nasıl yapmadı?
Yapmadı.
Sen yemedin yavrum. Yaptı anne.
Yapıyorum onun üstüne kendim
Yemiyor musun? Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı? Bak güzel ben yerim ha o zaman.
Çok güzel olur bundan yaptığında yattığın zaman fırında.
Evet.
Burada yakalamacı oynayamayız.
Ama pişirdin.
Yok burada yakalamacı oynanmaz.
Ama başka bir yerde var, uçakta var.
Hayır düşeriz burada. Düşeriz burada.
Teyzenin gözlüğünü beğendin mi?
O zaman bekleriz.
Teyzenin gözlüğü nasıl?
Teyzenin gözlüğü güzel miymiş? Teyze gözlüğün güzelmiş de bakayım.
Teyze günler çok güzelmiş.
Git sarıl, git sarıl da öyle de.
Güzel mi gözlüğü ki? Kocaman kız.
Benim çok hoşuma gitti.
Teyze, senin gözün çok güzel.
Ne? Senin gözlerin çok mu güzel diyor.
Hayır gözlüğün çok güzel.
Ha gözü. Çok.
Hazır mıyız?
Teyze, nereye?
Ne güzel şura.
Ne güzel.
Nereye gidiyorsunuz? Hadi gidelim o zaman.
Babucuklar. Ne gezeceğiniz? Bak bak tipe bak tipe. Ha karne de aldığımız oyuncak değil mi o ya?
Bura ne kadar büyümüş kütüphane.
Ha baya baya yapıyorlar.
Aynen karne hediyesi.
İlyas.
Şuradan inelim.
Şapkası güzel İlyas.
Oradan kova vereyim ben.
Hadi bakalım enişte nerede?
Şapkası uçuyor.
Şu karşı odada seccadeler orada kanepeler var.
Babuş.
Nerede şimdi?
Dilber Babuş.
Çalışıyor eller babana sor.
Nereye geldin sen?
Köye.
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 Koya gelmiş, koya gelmiş.
Tavuk da mı aldınız?
He? Tavuk da aldık he.
Tavuk da mı aldınız?
Balık var, tavuk var.
Biber var.
Balıkçı var, bal var, biber var.
Mangal çalışıyor mu?
Abi kapıyı açık bırakmayın. Tüm sinek giriyor bak.
Ayşe tüplü mangal çalışıyor mu diyor.
Yanak var, yanak, ballı yanak var.
Çalışıyor, çalışıyor.
Of, neden arı var peki?
Yavrum, arkada kovan var ya.
Ne kuzum?
Kovan göstereyim size. Bak burada kovanımız var. Balımız burada yetişiyor. Çıkarılıyor. Şöyle fazla da rahatsız etmeden, kendimizi de incittirmeden. Gelmeyin siz. Oo, o ne? Vay baba, vay baba, şeftaliler. Vişneler bitmiş. Vişneler bitmiş. Toplayabildiğimizi topladıydık. Ay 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 ay.
Büyük balık.
Ne?
Büyük balık var orada.
Göster bakayım bir.
Neden canlı canlı getiriyor?
Baksana.
Oo, canlı canlı gelmiş bu, canlı canlı. Oo.
Ne diyor?
Dede yapmış, dede bunu.
Abdurrahman bir şey diyorlar sana ver.
Ne istiyorlar? Ne istiyorsunuz yine?
Mangal telini getir de tavuk.
Ne?
Tavuk tavuk.
Tavuk, tavuk. Ne olmuş tavuğa?
Getir de pişirsin.
Ya.
Hala sen ye gülüm, benim şu güzel.
Nereye gideceksin?
Bir tane tadına bakayım olur.
Dışarı mı?
Afiyet olsun.
O oradan geçsin de gitsin anne
Enişte?
Senin elin temiz mi?
çekilin de.
Elin vurdun mu balığını?
Oy. Ne oldu?
Abdurrahman şu bilgeyi oradan geçir de
Hadi geç.
Elini mi yıkayacak?
gitsin de.
Tamam.
Sağ ol.
Levrek mi o?
Elini yıkamayacak aslında, onun elinde hiçbir
Levrek.
Vay ya.
şey yok da yine de.
Hadi gel elimizi yıkayalım Bilge.
Abdurrahman yıka o zaman.
Benim
Zengin yiyecek.
Gel babuş.
bacağımın üstünden geçeceksin herhalde kızım.
Gel babuş, Dilber babuş gel.
Şuralar ne
O ne öyle ya?
Sen hiç yemedin ki, yemiyor musun sen?
Balık.
Vay yavrum.
Gidin de sen.
Gel sen yesene.
Bu ne ya? Sazan ne bu?
Bu ne? Kazan.
Ne kadar maşallah, ne kadar güzel görünüyor.
Baba. Arka bahçeye çok güzel ha.
Hadi gidelim, gel arka bahçeye.
Gel.
Gel sen de gel, gel.
Gel, gel gidelim.
Daha balık çok.
Gel gidelim.
Daha balık devam ediyor. Hadi gel. Dikkat edin şuraya düşmeyin.
Balığı elin yiyeceksin?
Gel bir gör. Dikkatli gel gel.
Aa burada arı var mı?
Ben yürüdüm, hiç arı yoktu. Görmedim bile.
Allah korusun.
Bugün 14 Temmuz. Vay. Yozgat. Hadi gezelim bakalım. Hadi devam. Hayır. Kaplumbağa deden.
Çok ilgiye bak baba. Pek güzelmiş. <laughs> Şu ağaçlara bak, çok güzel. Oo. Anne, abla, kameraya bakın.
Merhaba.
Merhaba.
Dur Bilge, sakın kenara gitme birden. Türk Festivali yaptı. Yürüme yarışları var. Bilal Şahin çok getirdi de kimse kıymetini bilmedi.
Adam bak.
Küpücük.
Baktı, küstürdüler.
Ne atıyor?
Dediğim yere oy verdi, vermediler.
İyiyim sen baba.
İyi, ben de iyiyim.
Ben de babama girmedim.
Köy şu an kasabalığını da kaybetti. O gelirken gördüğümüz belediyedi, belediyelik de kalktı.
Biricik.
Bırakın anne.
Kapat, gözüm alıyor.
Tamam, kapatıyorum ama olmuyor.
Ne yok telefon mu?
Evet.
Evet.
Işık kaptı.
Bunlar üşümüş, üstlerine kollu bir şeyler var mı? Şey, kent parkta da üşür.
Böcek vardı şaman böceği.
Kent Park'a pek durmayız.
Öyle mi?
Külliyeyi görürük, eve geçeriz.
Ay karınca vardı.
Dolandı gider miyiz?
Çok tatlı. Çok tatlı baba.
Hadi hadi, Yozgat yolcusu kalmasın. Ne?
Ben öne bineceğim diyor.
Bilge'nin su şişesi nerede?
Aldım çantaya koydum, oturun benimki de burada.
Hadi bakalım. Şimdi muhtemelen sinirinden ağlayacak o. Öne oturmadı diye. Gıcık.
Evet.
Gıcık gıcık, tam bir gıcık. <laughs>
Dede!
Dede gitti, dede yok.
Dedesi ay dede.
Ben varım artık. <laughs>
Dede.
Ebelerin ilacıdır ebe güveci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe güveci. Sevgili canan, saf sevgime inan. Yandırdı.
إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا.
Çok güzel.
<laughs>
Aa, orada da
Sana lütfen. Şöyle. Biraz daha.
Ben gene de olmayı biliyorum artık, korkmuyor. Sen beni bunu öğrettin şu anda.
Evet evet, sen çok korkuyordun ama ben sana bunu öğrettim değil mi?
Evet. Gerçekten de öğretmişsin. Enerji şimdi. Anne şu anda bunu sağlıyor.
<laughs>
Anne çok güçlü sağlıyor.
Ne oldu Deze, üşüdün mü? He? Soğuk muymuş? Çok mu üşüdün? He?
Üşüdük üşüdük.
Depolayın biraz. İhtiyacınız olacak yarın.
Diyorum zaten yarın yok böyle bir şey diyor.
<laughs> Kavga ediyor şurada. Aha burada da benim Alican kızım var.
Ya Ali Can kim?
Ben de bu ne diyorum? Dur buradan bin yavrum.
Lan! Lan İspanya yürü lan oğlum be.
Elif ablam ama
Kele hayrına kapat şunu kele.
He?
Şunların tartısın Gelirken getirdi daha
Yalnız bu 2 gün oldu.
Anne şimdi bardak kurabiliriz şu
yağları.
Ya verdim tamam lan.
anda.
Ve Avrupa şampiyonu İspanya.
Ha yağlar gitti mi?
Geldi aldılar tamam.
Bardak kuramayız.
İspanya mı oldu bu sefer?
Sihim gelmezse
Kaç tane verdi?
Aynen öyle.
bardak kurabiliriz.
İspanya yıkıldı.
Türkiye.
Geri gelin diye.
Türkiye.
O ne?
Türkiye.
Su kurumadan geri gelsinler diye.
Gidiyorlar mı? Gidiyorum ben işte.
Evet.
Niye gidiyoruz?
Kahramanmaraş.
Hayır. Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Niye arıyor ki bu Murat?
Allah'a
Görüşürüz enişte diyerek.
Görüşürüz Abdurrahman abi.
Allah'a kurban sen.
Beni yalnız bırakıyorsunuz burada. He?
Safiye'ye teşekkür ederim.
Ay enişte çok memnun oldum. Kesenize bereket. Teşekkür ederiz her şey için.
Hadi yeğenim.
Beni yalnız bırakıyorsunuz burada. Gidiyorsunuz. Niye gidiyorsunuz buradan?
Kaçar kaçar geldik sonra arada.
Her zaman bekleriz.
Görüşürüz teyze.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Oy görüşürük görüşürük görüşürük.
Dikkat edin. Hadi güle güle.
İnşallah seni kıramadık seni seni seni.
Gel geç. Ay teyze şunu vereyim.
Çiçek çiçek. Ya kimse kimsenin kısmetine mani olmuyor ya.
Oraya nasıl?
Bizim ata komşunun eşi onu almış ki.
Çok güzel oluyor.
Çetil almış ki şeyden bu Sakarya'ya tayin oldular. Sakarya'ya giderken şey olmasın diye hani unutmayayım diye. Ata da giderken merdivene koyuyor, eşyaları burada bırakıp gidiyor. Hocam o senin olsun dedi. Yenge verirsen o halleder dedi. Safiye de çiçekten...
Ben bakamıyorum ki. Bir orkideyi gördüm işte, perişan ettik orkideyi.
Safiye bize bakamıyor hiç çiçeğe baksın.
Terliğimi de...
Ne oldu?
Kalkıyor tren.
Tren kalkıyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım hayırlı yolculuk nasip etsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Bilge çekil arkadan.
Ben her zaman terlik bulundururum. Ayağınıza ediyorum. Bundan sonra kızım bir ayakkabı bir terlik al.
Evet, terliksiz olmuyor gitmiyor.
Ha şişiyor ya.
Arabada falan
Hadi.
Hadi güle güle. Selam söyleyin herkese. Bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Amin.
Amin. Hadi görüşürüz. Amin.
Kübra şuraya gidince oradan arkaya gitti.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bak Bilge, Bilge bak.
Gel bakayım sen.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bak bak bak.